Türkiye hem coğrafi hem de kültürel olarak kıtaların, medeniyetlerin, tarihi İpek ve baharat yolları gibi kadim ulaşım koridorlarının tam kesişme noktasında bulunuyor. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Yeni proaktif projelerimize devam ediyoruz. Bugün sadece bir demiryolu hattının temelini atmıyoruz. Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan'ı birleştiren bir köprünün çelikten uluslararası bağın yapımına da aynı zamanda başlıyoruz. Kars, Iğdır, Aralık, Dilucu demiryolu hattı ile Zengezur koridorunun hayata geçmesini sağlayacak en somut ilk adımlardan birini atarak sadece Türkiye'nin değil, tüm Güney Kafkasya'nın ve Avrasya'nın geleceğine damga vuruyoruz. Bu hat uluslararası arenada ses getirecek, Türkiye'nin jeostratejik liderliğini perçinleyecek. Başladınız da ne zaman bitireceksiniz? Biz başladığımız hiçbir işi yarım bırakmadık. Bu projeyi inşallah 4-5 yıl gibi bir süre içerisinde bitirerek vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Ya Allah, Bismillah diyoruz.